Merhabalar arkadaşlar. Bugün yeni bir kasa açma videosuyla tekrar karşınızdayız. Bugün sizlere gene Antiskins'te kasa açacağız ve tahminen 50 euroya yakın bir bakiyemiz var. Hemen sizler için promo kod kısmına geliyorum ve ilk promo kodumu kullanıyorum. Unutmayın arkadaşlar. Bu promo kodu siz de buradan görüp hemen kullanabilirsiniz. Aynı zamanda açıklama kısmında daha fazla promo kod bulabilirsiniz ve unutmamanız gereken en önemli nokta şu. Discord'umuzda sürekli bu kodlar aktif olarak dağıtılıyor. Discord'a gelip bu kodları da alabilirsiniz. Unutmayın. Hemen kullanıyoruz. Bakalım open dedik, ne gelecek bize. Bakalım hızlısından. Güzel bir şey verirse çok mutlu olurum. AWP mi? Değil. NPD mi? NPD. Gene NPD. Sıkıntı yok. Tamam. Hemen başlıyoruz. Bugün unutmayalım. İyi paramız var. 46 euro. İyi bir şeyler deneyebiliriz gibi geliyor bana. Bugün bu parayı biraz daha yükseltebiliriz. AK-40 M4 ile başlayalım. 5 tane M4 açacağım. Bakalım 11 12 euro veriyorum. Bakalım 5 tane M4'ten neler çıkartacağız ve bize kar ettirecek mi? Ben bugün kazanacağımızı ve iyi bir şeyler geleceğini düşünüyorum. En azından paramızı katlayabileceğimizi düşünüyorum. 4, 6, 8, 10, 12, 43 ne kadar vermiştim ben? O katladık. Güzel. Ufaktan da olsa bir katladık. Her katlayış bizim için bir güzeldir. Ufak, azı çoğu yok bizim için bence. Benim düşüncem o yönde. Sizleri bilemiyorum. O yüzden iyiydi. Hemen o zaman bir tane de 5 tane AK-47 açıyorum. 13-15 diyor. Bakalım bize ne gelecek. 13-15. Güzel bir tane AK versin bize böyle. Fire Serpent olur. Empress olur. Redline olur. Ama güzel bir şey vermen lazım diyorum. Bakalım 9. Buradan fena zarar ettik. Tamam, bunu kontrata verelim. Toplam 9'muş. Bunların hepsini kontrata veriyorum ben. Bunu da kontrata veriyorum hatta. Bize verebileceği para gördüğünüz üzere 9.81 veriyorum. Bize vereceği 2.45'te verebiliyor, 39'da. Bana vereceğini tahminen inandığım böyle 7.5 falan. Hadi bakalım. Hadi güzel bir şey ver. Ne olursun ya. Artık ben de karlı çıkayım şu işlerden. 7'yi bile çok söylemiştim arkadaş. 7 bile çok bana. Gerçekten çok. O zaman bakalım hemen şuradan paramıza, 40 euroya yakın paramız var. Şöyle yapayım. Ne dersiniz? Yetmiyor. 3 tane Magic. 3 tane Magic açıyorum. 31 dolar verdim Allah'ım. 31 dolar bak. 31. 3 1 3 1. Bıçak, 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 bıçak. Gelmedi aga ya. Gelmedi. Ne zaman yüzüm gülecek benim ya? Ne zaman? Aç 3 tane daha aç ya. 3 tane daha aç. Ben gelecek inandım. Böyle bıçağın ucunda kaldım ya. Hadi aga kal. Kal. AK-47 Redline iyidir. 12. Dın dın dın. Gene 30. Gene bir ufak battık. Aga ben buradan güzel bir şey geleceğini düşünüyorum. Ben buradan bir şeyler geleceğini düşünüyorum.
Kibara. Ay Fire Serpent'lar falan geçti önünden 34. Baktığınızda galiba ufak da kârdayım lan. Ufak kârdayım galiba bu kasadan. Emin değilim şu an. Neyse siktir et. Matematiğim yetmedi benim arkadaşlar. Benim matematiğim. Aa 3 tane daha açtım lan yanlışlıkla. Yanlışlıkla açtım bunu. Lütfen güzel bir şey verdi. Kurtar bizi ya. Abi boka batmış AK'ler geldi. Ya vallahi yanlışlıkla açtım. Elimin ayarını gombikleyeyim ben ya. Elim ne açalım başka ne açalım? Bir pro bir noob. Bizde noobluk yoktur hacı ama al. 3 tane verdim. Yani hadi hadi. Ya bana gelmeyen bıçak yukarıda bak adama çıktı. Aa bu skin pahalı olabilir. Çok pahalıymış. Gerçekten çok pahalıymış. 9.45. Evet arkadaşlar bir tık batıyorum şu anda. M4 kurtardı, AK batırdı bizi ya. İyi param yetmiyor. Bir tane açıyorum Dragon Lore kasasından. Neler gelebiliyor görün. Neler gelebiliyor görün. Lütfen buradan bana en kötü Icarus Fell ver ya. Icarus Fell ver. Bir tane aç. Sürpriz mi yapsam? Sürpriz mi olsa bize? Allah'ım lütfen güzel bir şey çıkmış olsun. Bu 12 dolar verdim lan ben sana. 16 vermişim. 12 de vermemişim. Aga fakirin yüzü güler mi ya? Bir tane açabiliyoruz artık. 3 de açamıyorum. 2 tane Magic daha açtım arkadaşlar. Abi ne kadar şanssızım ben. Niye böyle ya? İki bıçak mı yoksa? Tabii ki değil. Bir gusül musul atsın üstüme benim. Gusül atın böyle ya. Bak atın. Gusül suyu atın üstüme benim. Param yetmiyor gene. İki tane daha Magic aç. Vallahi böyle gusül suyu istiyorum arkadaşlar. Atın. Gusül suyu atsın üstüme. Bu ne? Gelmiyor hiçbir şey. Heh, boka batmış Redline'la. Ha Redline'dan daha pahalı. 20.80 20.82. Gene 0.1 centte kârdayız. Bu da bir şeydir arkadaşlar. Olsun. Olsun. Millet bu kasaları açar. Millet bu kasaları açar. Buradan neler neler olur. Bir de çıka çıka baş çıkar. Covert kasasından açalım mı ya? Kaç tane açabiliyorum? 5 tane açabiliyorum. Bak quick açıyorum. 21.50 verdim. 21.50. 21.50. 4, 8, 12, 15, 18, 19, 5.56. Bitti aga para. 5.56, 5.61 4 tane de şundan aç. Bol kasası. Bitti arkadaş. Bütün rızkımı bu ipneler yiyor. Bak bak. Bütün rızkımı onlar yedi. Bunda kal bari. Gitme. Verme o tabancaları. Etti kontrata gel. Gel. Hepsini kontrata basıyorum. 19 tane eşya bastım kontrata. 9 tane. Bakın. Toplam 23 dolar basıyorum kontrata. 5 de verebiliyor bana. 92 de. Tabii ki her zamanki gibi bana vere vere verecek böyle. 5'in üstünde böyle 8. 8. Oy 27 verdi lan. Çok iyi. 28 verdi hatta. Çok iyi. Çok iyi abi. Lan size dedi ki utan köpek dedi bana. Diğer Merro. Giren. Göte giren şemsiye açılmaz arkadaşlar. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Hadi bakayım.
Evet arkadaşlar. Maviler, maviler. Ondan sonra açık maviler. Sonra da pembişler. 20.91 verdim. 20.91 verdim. 5.23'te verebiliyor. 83'e kadar verebiliyor. 20.91, 20.91, 20.91, 20.91, 91, 20.91, 20.91. Neyse. Bugünkü şansımız da buymuş arkadaşlar. Video izlediğiniz için teşekkür ederim. Videonun açıklama kısmında daha fazla promo kod bulabilirsiniz. Dediğim gibi şurada aşağıda çıkacaktır. Discord adresimiz, Instagram, Twitter ve diğer sosyal mecralarda beni takip edebilirsiniz. Aynı zamanda her gün saat 15.00 gibi de Twitch TV, Fei TV'de yayında olmaktayım. Hepinizi bekliyorum. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.
Kanalıma gelen herkes benim baş tacım. Ne olur abone olun, buna muhtacım.